Hocam hoş geldin, gel. Buyur.
Alo abi. İmam geldi şimdi. Nikah birazdan kıyılır.
Her şey birkaç saat içinde olup bitecek. Misafirler gidecek, Defne eve dönecek. Ve biz hayatımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hayatımıza kaldığımız yerden devam edebileceğimizden emin misin?
Nağmem, bu nikah sırf Beşir istediği için kıyılıyor. Başka bir anlamı yok. Şimdi gitmem lazım.
Ben de çıkacaktım zaten.
Elvan, bu nikah abin Defne'yi rehin aldığı için. Sen ölme diye kıyılıyor. Sakın boş yere umutlanma.
Niye öyle diyorsun ki? Belki sen de zamanla seversin beni. Ben seni yıllarca beklemeye razıyım.
Ne saçmalıyorsun sen? Elvan, sen yat kalk, Nağme'ye dua et.
Alo. Anneciğim.
Nağme? Neyin var, bir şey mi oldu?
Yo.
Sesin niye öyle garip geliyor o zaman?
Sana öyle gelmiş.
Canın sıkkınsa otele gel istersen ha. Biraz konuşuruz, açılırsın.
Anneciğim iyiyim dedim ya.
Bugün biraz şehri dolaştım. Çok güzel yerler keşfettim. Biliyor musun, otele yakın bir yerde kültür merkezi var. Seni oraya götürmek istiyorum.
Bugün olmaz. Başka zaman gideriz.
Tamam. Sen gelemiyorsan ben gelirim senin yanına.
Yok yok. Yani eve misafirler gelecek. Seninle ilgilenemem. Anneciğim, şimdi kapatmam lazım. Sonra konuşuruz, olur mu?
Biraz önce yeri göğü inletiyordun bu eve hanım oldum diye. Ne oldu şimdi? Hiç sesin soluğun çıkmıyor. Gitti mi Ejder Bey? Ha? Hiç boşuna bekleme. Gelmeyecek de. Bu odada yalnız kalacaksın. Hayatını bir hiç uğruna harcayacaksın. Bak güzele, o mutlu olabildi mi? Ha? Ahlas onun yüzüne bakıyor mu hiç?
Yeter! Ben ne güzele ne de bir başkasına benzerim. Ejder şimdi yanımda yok. Ama olacak. Er ya da geç beni karısı bilecek. Göreceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.